Arkadaşlar balları arkadaşlara tanıtın.
Çam balımız şöyle salgı balı diye geçiyor.
on iki çeşit balımız var. Çam balı, çiçek, narenciye. Bunlar kahvaltılık ballarımız. Bir de şifayen ballarımız var. Keçi boynuzu, susam balı, lavanta, küren, kestane, çörek otu, ıhlamur ve sandal balı olmak üzere. Petekli ballarımız var.
Bunlar hepsi bizim kendi üreticilerimizin ürettiği bardaklar.
Karakovan ve normal petek. Şöyle
Türkiye'de biz ilkiz. Türkiye'de mesela Kumluca'da bizim irtibat büromuz var. Oraya gittiğinde Kumluca olarak baktığın zaman, yüz ölçümü olarak baktığın zaman Avrupa'da birçok devletten büyük. Ee, dolayısıyla biz sahalarda biraz merkezde Ee, şu anki arıcılık e, yeni bir genç nesil geliyor dersek bu doğru değil. Şu anda arıcılık bir yaşlı nesil devam etmekte. E, tabii bunun da sebepleri e, arıcının şu anda e, sahada bir takım umduğunu bulamamadığından kaynaklanıyor. Ki gençler bu işe heves etsin ki buradan para kazanalım veya işte bunu meslek haline getirelim demeleri söz konusu olmuyor. E, çünkü dağ şartlarında arıcımız çadırda, barakada, e, doğada e, gezginci olacak yapıyorlar. İşte e, kışın arının başında, yazın işte yaylalarda, dolayısıyla genç bir nesil şu anda arıcılığa gelmiyor. Bu da tabii devletimizin burada bir e, genç nesili yaratmak için bir takım önlemler alması gerekiyor. Yani genç nesile biraz desteklerin sağlanması gerekiyor. E, bu yüzden bu konularda biraz sıkıntılıyız. E, böyle giderse bir on yıl içerisinde e, bayağı bir yaşlı nesil var. E, bunlar da bıraktığı zaman gerçekten şu anda ülkenin durumu arıcı olarak biraz zor duruma düşeceğiz. E, çünkü arkadan gelen bir genç nesil yok şu anda. Arıcılığa heves edip de bunu yapalım diye bir genç nesil yok. Evet, biraz tehlikeli durumdayız. Arıcı, e, ufak şeylerle de kanaat eden, mutlu olan insanlardır. Çünkü doğayla iç içedir. E, Mayıs Haziran'da biliyorsunuz bir e, ülke genelinde bir sıcak rüzgarlar esti. Yani bir kuraklık söz konusu oldu. E, bunda bizim en büyük ümidimiz mesela arıcının şu anda yaylalarda balları aldı. Fakat e, kurtarıcı olarak biz hep çam bölgesini görüyoruz. Çam bölgesindeki e, arıcı şu ana kadar iki sağım yapmak zorundaydı. İki sağım yapıyordu ki bu sağımlarla e, kredilerini ödesin, e, arıcı arıya kışlık bakım için stok bıraksın. E, şimdi Çam'da, bizim Çam bölgemizde de bu sene e, hiçbir sağım yapılamadı. Bir kuraklık söz konusu, böcek çekildi. Böyle bir sıkıntı, arıcı şu anda beklenti halinde, e, kredilerini ödeyemiyor. E, bahar ayı arı çıkarabilmesi için besleme yapmak zorunda. Devletimizden de böyle bir e, destek bekliyoruz. Çünkü bizim Antalya olarak özellikle arıcılarımızın şöyle bir e, lokomotif durumundayız. Biz arı üretim merkezi halindeyiz neredeyse. Arı üretip bal üreten sektörlere arı yetiştiriyoruz. Eğer elimizdeki mevcut arılarımızı biz bahara çıkaramazsak Çıkaramazsak bu sefer Türkiye genelinde bir arı kaybımız söz konusu olacak ki bal seneye bal sıkıntısı daha çok meydana gelecek. Ha bu yıl Türkiye'nin bal ihtiyacı yok. Ee, ortalama Türkiye'nin yüz beş bin e, bal üretimi var. Bu yıl yüzde yirmi yirmi beşte bir kayıp meydana geldi. E, yetmiş seksen ton civarında bir bal üretimimiz oldu. Türkiye'nin balı elimizde var. Ama esas sıkıntımız şu anda bizim çamda bal olmayışı. Çünkü bütün e, dünya çam balının yüzde doksan ikisini Türkiye üretmekte. Yani dünya çam balının yüzde doksan ikisini Türkiye üretmekte. E, Türkiye'nin kovan varlığı sekiz milyon. Bunun altı milyonu sekiz ile gelmekte. Yani Antalya, Muğla, işte Ege ve Akdeniz'deki illere gelmekte. E, buradan aldığı stoklarla hem kredilerini ödeyebilmekte hem de arının kışlık ihtiyacını karşılayabilmekte. E, bu da söz konusu olmadığında şu anda acil olarak bizim beklenti halindeyiz. Biz, e, şu anda pandemi döneminde sanayiciye, esnafa bir takım destekler sağladı. Bu pandemiden dolayı sağladı. Arıcı işletmelerimize de biz bir destek beklemek halindeyiz. Yani bu e, besleme olarak kışı rahat geçirmesi için e, ekonomik yardım yapmasa dahi besleme olarak şeker yardımı yapabilir. E, bir takım imkanlar devlet bunu yaratabilir yani. Özellikle biz şu anda beslemede şeker beklentimiz var. E, arıcılarımızın şu anda bu kışın en azından besleme ihtiyaçlarını karşılanması lazım. E, ortalama yüz beş bin ton bal üretimi var. Bu, bu yıl yüzde yirmi yirmi beş bir kaybımız oldu. O da kuraktan dolayı Türkiye genelinde. E, yetmiş seksen ton, e, yetmiş seksen bin ton bir bal üretimimiz oldu. E, Türkiye'nin balı şu anda Türkiye'ye yeter. Yani Türkiye'nin kendi ürettiği balı Türkiye'ye yeter. E, benim bu konuşmalarımdan anlaşılmasın ki Türkiye'de bal yok, dışarıdan bal getirelim. Böyle bir şey kesinlikle söz konusu değil. Biz öyle bir şeye de karşıyız. Yani dışarıdan bal getirip Türkiye'nin kendi balı kendine yeter. Sadece bizim sıkıntımız şu var. yüzde yirmi yirmi beş bir e, düşüş oldu. Ama Türkiye'nin ihtiyacı olan bal şu anda bizde var. Bizim sıkıntımız bu Türkiye üretimindeki yüzde doksan iki olan dünya üretimindeki yüzde doksan iki çam balında bu sene böcekten dolayı, kuraklıktan dolayı, sıcaktan dolayı alamadık. Buradaki işte yıllardır arıcılarımız hep buna endeksliydi. Bu sene böcek olmadığından sıkıntımız işte bahara nasıl geleceğiz? E, bu sıkıntımız var. Yani bu sıkıntıyı aştıktan sonra zaten bizim önümüz açık. Ama bu yıl için özellikle devletten, e, ilgili kurumlardan, Maliye Bakanlığımızdan, Tarım Bakanlığımızdan bu konuda arıcıya pandemi döneminde yaptığı yardımların işte memura, pardon memuru da değil de işte esnafa, sanayiciye bir takım işsize yaptığı yardımlardan arıcılara işletme bazında böyle bir destek beklemek zorundayız yani biz şu anda. Ee, arıcılar kışı rahat geçiremezse, arı kayıpları çok olursa e, bal seneye az olacak demektir bu.
Olan malın fiyatı.
Dolayısıyla da e, bal fiyatları da artacak. Bu sefer de ihtiyacı karşılayamayacak duruma geleceğiz. Bu sefer başka çareler aramak zorunda kalacağız. Zaten elimizde yaşlı bir kesim arıcı var. Birçoğu arıcılığı bırakacak bu sefer. İşsizler ordusuna birçok insan daha eklenecek. İşte sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa konu hakkında. Yani ben biraz konuştum ama. Ee, şimdi yaşlı nesil sordu İsa abi. Yani
Bu arı yarı yarıya, başkanım da dediği gibi yarı yarıya düşer. Belki bazı arkadaşlar tamamen silinecek. beş yüz altı yüz kovanla gezginci arıcılık yapıyorum. E, fakat bu seneki gibi hiç e, mağdur olmadık. Yıllardır yapıyorum. Bu sene e, çama endeksli kaldık Konya bölgesinden. Çam da olmayınca arılarımız çok düştü.
Hı hı.
Şu anda arılarımız e, aç durumda. Çamda biz kış yiyeceğini alırdın arı ve içine alırdın. Bir şey bulamayınca e, içindekini de bitirdi. İçindeki de bitirdi ve zayiat başladı. Aşağı yukarı şu anda ben seksen yüz tane kovan kapattım yani. Ben yolda üç yüz, en aşağı üç yüz tane alırdım. Bu sene otuz tane bal aldım.
Onda biri.
Yani içini temizlemek şartı yani. Sadece o da içindeki fazla petekleri topluyorum diye e, otuz teneke bal aldım.
Hı hı. Hı hı.
Bu yıl devletten destek istiyoruz. İşletme bazında.